İnsanı altı ay içinde sıradan bir bireyden müreffeh bir kişiye dönüştürebilecek İncil'deki bir sırrı size söylesem, inanır mıydınız yoksa imkansız, sadece bir yanılsama diye geçiştirir miydiniz? Size temin ederim ki çoğu insan fırsat eksikliğinden değil, gözlerinin önünde hep var olan kadim, açık ve güçlü prensipleri görmezden geldikleri için başarısız olur. Her şeyi değiştirebilecek güçte prensipler. İncil, bir insanın ektiğini biçeceğini söyler. Ama gerçek şu ki, çoğu insan ekmekten korkar. Hasadı hayal ederler ama ekim düşüncesi onları ürkütür. Yatırım yapma korkusu, kaybetme korkusu, sıfırdan başlama korkusu. Kaçınız aylar, belki yıllarca harekete geçmek için mükemmel zamanı bekledi ve asla harekete geçmedi. Kaç kez kendinize daha fazla param olduğunda, şartlar düzeldiğinde, her şey yerli yerine oturduğunda başlayacağım dediniz. Ve o gün asla gelmez. Hayat hiçbir garanti vermez ve garanti bekleyenler durgun kalırlar. Cebimde o kadar az param vardı ki, aklı başında herhangi biri o parayı ertesi günün yemeği için biriktirirdi. Ama ben kitap aldım. Evet, başarı, inanç ve kişisel başarı üzerine kitaplar. Bazıları buna delilik diyebilirdi. Yine de o sayfalar hayatımın akışını değiştirdi. Her kuruşu biriktirmeyi seçseydim, bedenimi besleyebilirdim ama zihnim aç kalırdı. Ve aç bir zihin sadece boş bir hayat üretir. Zamanının en zengin adamı Andrew Carnegie, bana ilk yatırım adımlarını hala bir tekstil fabrikasında çalışan genç bir çocukken attığını söyledi. Diğer güven arayışındaki çocuklar gibi her kuruşunu biriktirebilirdi ama zamanını ve parasını öğrenmeye, ilişki kurmaya, büyümeye yatırım yapmayı seçti. Sonuç tarihte yazılıdır. Sadece zenginlik elde etmekle kalmadı, bir imparatorluk kurdu ve küresel endüstrinin gidişatını yeniden şekillendirdi. Ve yine de her gün ilk adımı atmadan sonuç isteyen insanlar görüyorum. Zenginliği istiyorlar ama kendilerine yatırım yapmıyorlar. Fırsat istiyorlar ama özveri, disiplin ve cesaret ekmiyorlar. Gerçek şu ki, hayat bize verdiğimiz ölçüde karşılık verir. Az veren az alır, hiç vermeyen hiç almaz. Belki de ya her şeyimi kaybedersem diye düşünüyorsunuz ve size diyorum ki ya asla denemediğiniz için her şeyi kazanma şansını kaybederseniz. En büyük risk başarısız olmak değil, hayata sizi ödüllendirme fırsatı vermemektir. Başarısız olmaktan çok korkanlar hiçbir şey yapmayarak başarısız olurlar. Size doğrudan meydan okuyorum. Hayatınızda bugün ekim yapılacak bir şey seçin. Mükemmel koşulları beklemeden. Çünkü onlar sadece mevcut değil ve asla olmayacak. Her zaman sorunlar olacak, her zaman bahaneler olacak, ertelemek için her zaman bir neden olacak. Ama gerçek şu ki, hayat sadece kusurların ortasında bile harekete geçmeye karar verenler, toprak sert ve gökyüzü bulutlu olsa bile ekenler için değişir.
Başkalarında her zaman hayran kaldığınız ve derinlerde ustalaşabileceğinizi bildiğiniz yeni bir beceri öğrenmeye başlamak olabilir. İlk başta önemsiz görünse bile kazançlarınızın küçük bir kısmını yatırım yapmak olabilir çünkü büyük ağaçlar da gözle görünmez tohumlar olarak başladı. Ya da belki de yıllarca kalbinizde taşıdığınız korku, şüphe veya erteleme tarafından boğulsa bile hayatta kalmaya devam eden o hayale sonunda kendinizi adamaktır. Kendinize bir son tarih belirleyin, sadece altı ay. altı ay disiplin, odaklanma, günlük eylem ve kendinize olan sarsılmaz bir bağlılık. Doğru zamanı beklemeyi bırakmaya ve sahip olduklarınızla ve bulunduğunuz yerde şimdi harekete geçmeye karar verin. Ve cesaret kırılması vurduğunda, çünkü vuracak, yine de devam edin. Hiçbir şey olmuyormuş gibi görünse bile inancınızı koruyun çünkü en büyük sonuçlar genellikle sessizce, gösterişsiz bir şekilde doğar ve sadece yarı yolda pes etmeyenlere kendilerini gösterir. O tohumu her gün sarsılmaz bir disiplin ve çabalarınızın daha yüksek bir amacı olduğuna dair bir inançla sularsanız olağanüstü bir şey olacak. Hasat her zaman cesaretle ekenler için, çoğu pes ettiğinde azim gösterenler için, büyümenin ilk belirtilerini görmeden önce inananlar için gelir. Ve o hasat geldiğinde, çünkü gelecek gerçek mucizenin yalnızca elde ettiğiniz meyvede değil, süreç boyunca içinizde gerçekleşen sessiz dönüşümde olduğunu anlayacaksınız. Daha güçlü, daha dirençli, hiç hayal etmediğinizden daha yetenekli hale geldiğinizi anlayacaksınız. Ve sizin bu yeni versiyonunuz, elde ettiğiniz herhangi bir sonuçtan çok daha değerli olacak. Çünkü kararlı bir zihnin hiçbir şeye karşı koyamayacağının yaşayan kanıtı olacak. İsterseniz bu fikri daha da genişletebilir ve ilham verici bir anlatım için hazır, tam gelişmiş bir pasaj haline getirebilirim. Bunu yapmamı ister misiniz? Kutsal kitap, iman eden için her şeyin mümkün olduğunu söyler. Ancak gerçek şu ki, çoğu insan tüm hayatlarını kendilerinin yetersiz olduğunu tekrarlayarak geçirir. Ya işe yaramazsa diye fısıldayan o iç sese kulak verdiği için kaç rüya gömüldü. Korkunun imandan daha yüksek sesle konuştuğu için kaç fırsat geride bırakıldı. Olağanüstü yeteneklere sahip, parlak insanların sadece kendilerine yeterince inanmadıkları için denemeden önce bile pes ettiklerini gördüm. Andrew Carnegie ile yaptığım bir konuşmayı hatırlıyorum. İlk büyük sözleşmesini almadan önce hala yetersiz bir ücretle çalışırken arzuladığı geleceği zihninde canlandırdığını söyledi. Bunun mümkün olduğuna dair dışsal hiçbir işaret yoktu. Tam tersine etrafındaki her şey imkansız olduğunu söylüyordu. Ama zihninin içinde kale zaten inşa edilmişti. O kadar derinden inanıyordu ki fırsatlar ortaya çıktığında tereddüt etmeden hareket etti.
Elde ettiği başarı çelik fabrikalarında başlamadı, zihninde başladı. Tersine de doğrudur. İnsanların her şeyin yoluna gireceğine dair kanıt, garanti, mutlak kesinlik beklemek için yıllarca zaman kaybettiklerini gördüm. Bu toplam güvenlik arzusu tarihin en büyük rüya hırsızıdır. Şüphe, yoksulluktan, fırsat eksikliğinden, herhangi bir ekonomik krizden daha fazla felç eder. Kendilerine inanmayanlar, kendileri için yaratabilecekleri hayatı değil, başkalarının tasarladığı bir hayat yaşarlar. Bir şeyin mümkün olduğuna dair inanç sadece soyut bir fikir değildir. Pratik gücü vardır. İnananlar farklı konuşmaya, farklı davranmaya, daha cesur kararlar almaya başlarlar. Başarılı insanların kendi planlarından bahsederken neredeyse rahatsız edici bir kesinliğe sahip olduklarını fark ettiniz mi? Çünkü içlerinde şüphe sarsılmaz bir kanaatle yer değiştirmiştir. Bunu kendim de yaşadım. Yıllarca en çok bilinen kitabımı yazarken, çeşitli yayın evlerinden kimsenin bununla ilgilenmeyeceğini duydum. Her reddedilmede pes edebilirdim. Ama sahip olduğum vizyon karşıt seslerden daha güçlüydü. Yazmaya, ayarlamalara, geliştirmelere devam ettim. Ve bir gün kitap yayınlandı ve dünyanın dört bir yanındaki milyonlarca insanın eline geçti. Düşünmeyi bırakırsanız, sizi çok daha büyük bir hayattan ayıran şeyin yetenek eksikliği, zaman eksikliği veya kaynak eksikliği olmadığını anlayabilirsiniz. İnanç eksikliğidir. Çünkü gerçekten inandığınızda imkansız bir engel olmaktan çıkar ve sadece zaman meselesi olur. İncil almamız için vermemiz gerektiğini öğretir, ancak çoğu insan sahip oldukları her şeye sıkıca tutunmanın kaybetmemenin tek yolu olduğunu düşünerek yaşar. Ellerini, kalplerini ve hatta zihinlerini kapatırlar, kıtlıktan korkarlar. Sanki hayat bir kişinin kazanması için diğerinin kaybetmesi gereken sınırlı bir toplammış gibi. Ve bu yüzden birçok insan küçük bir varoluş yaşar. Çünkü her şeyi korkudan biriktirenler tam olarak biriktirdikleriyle kalırlar. Çok az. John D. Rockefeller henüz zengin değilken onda birini vermeye başladı. Kazandığı ilk dolardan itibaren geri vermesi için on sent ayırttığını anlattı ve asla durmadı. Milyonlarca parası olduğunda aynı alışkanlığı korudu. Neredeyse kişisel bir yasaydı. Ne kadar çok alırsa o kadar çok paylaşır. Ve ilginç olan şu ki, refah ona akmaya devam etti. Sanki tüm evren cömertliğini ödüllendirmeye karar vermiş gibi. Bunu kendim de dikkat çekici bir şekilde yaşadım. Bir keresinde okumak istediği için ancak parasının olmadığı için devam edemediği için çaresiz bir genç öğrenci bana yaklaştı. O anda ben de iyi bir mali durumda değildim ama yine de ona yardım etmeye karar verdim.
Bunun bir mantığı yoktu, sadece doğru olanı yapma hissi vardı. Aylar sonra aynı genç adam beni kariyerimin en büyük fırsatlarından birinin kapılarını açan bir kişiyle tanıştırdı. Korkudan hareket edip elimi kapatsaydım, o kapı asla açılmazdı. Çok sayıda insanın ancak daha fazla paraları olduğunda bağışlamaya, yardım etmeye, yatırım yapmaya başlayacağını söylüyor. O gün neredeyse hiç gelmez çünkü bolluk kıtlık düşüncesiyle düşünen zihni ziyaret etmez. Ekim gibidir. Hasadı beklemek için kimse ekim yapmaz. İlk önce tohumu toprağa eker, haftalarca sadece boş toprak görse bile bir şey filizleneceğine inanarak. Bu şekilde hareket etmeye başladığınızda sadece para değil, zaman, dikkat, nezaket ile bir şeyler değişir. Korku mantığında mahsur kalmayı bırakır ve bolluk mantığını yaşamaya başlarsınız. Beklenmedik yerlerden fırsatlar ortaya çıkar, ilişkiler gelişir, kaynaklar artar. Ve hepsi, vermeye elinizi açtığınız için, almayı kabul etmek için yer açtığınız için. Sanki hayat sürekli olarak herkes için yeterince fazla olduğuna inanıyor musunuz diye soruyor. Cevabınız hasadınızın büyüklüğünü belirler. İncil bize iyilik yapmaktan yorulmamamızı öğretir çünkü pes etmezsek zamanı geldiğinde biçeceğiz. Ancak çoğu insan hasada yaklaşmadan çok önce pes eder. Heyecanla başlarlar ama ilk engeller ortaya çıktığında, yol çok uzun görününce yarı yolda dururlar. Hayatınızı değiştireceğine inanarak kaç kez bir şeye başladığınızda ilk birkaç zorluktan sonra onu terk ettiniz? Sabrınızın azlığı yüzünden kaç hayali geride bıraktınız? Thomas Edison'un hayatını incelerken bunu bizzat gördüm. Elektrik ampulünü icat etmeden önce binden fazla kez başarısız oldu. Binden fazla. Sıradan bir insan çok önce pes eder, imkansız olduğunu ilan ederdi. Ama Edison, bin kez başarısız olmadığını, sadece işe yaramayan bin yol keşfettiğini söylerdi. Ve dünyayı aydınlatan da bu azmiydi. İki yüzüncü denemede durmuş olsaydı, bugün çok farklı bir gezegende yaşardık. En ünlü kitabımı yazarken benzer bir zorlukla karşılaştım. Yıllarca süren çalışma, revizyonlar, yayın evlerinden reddedilmeler ve kimsenin ilgilenmeyeceğini söyleyen eleştiriler geçirdim. Tüm çabanın hiçbir yere varmayacağı zamanlar oldu. Ama her reddedilme, metni geliştirme, fikirleri derinleştirme, devam etme kararlılığımı körükledi. Kitap sonunda yayınlandığında sadece kabul görmedi. Dünya çapında milyonlarca insanın hayatını değiştirdi. Ve yarı yolda pes etmiş olsaydım, tüm bunlar benimle birlikte ölmüş olurdu.
Azim bu güce sahiptir. Kapalı kapıları fırsatlara dönüştürür. Geçici geri adımları kalıcı zaferlere dönüştürür. Ama sadece kimse açmasa bile kapıyı çalmaya devam edenler için. Gerçek şu ki, hayat hepimizi test eder. İstediğinizi elde etmek için ne kadar ileri gitmeye hazır olduğunuzu öğrenmek ister. Çünkü bir şey istediğinizi söylemek kolaydır. Zor olan kısım, kimse size inanmadığında, ilerleme görünmez olduğunda, içinizdeki her şey durmanızı söylerken ilerlemeye devam etmektir. Belki de insanların en büyük hatası budur, gecikmeyi reddetmeyle karıştırmak. Bir şey beklediğinizden daha uzun sürüyorsa asla olmayacağı anlamına gelmez. Genellikle her şey durgun görünüyorken, tam da bu aşamada sandığınızdan daha zafere yakınsınızdır. İncil, ruhunu kontrol eden kişinin bir şehri fetheden kişiden daha büyük olduğunu söyler. Yine de şöhret, zenginlik, tanınma için çabalayan ama kendilerinin tutsakları olarak kalan insanları görüyorum. Öfke, kaygı, dürtüsellik tarafından yönetiliyorlar. Sahip olmadıkları şeyleri harcıyorlar. Söylememesi gerekenleri söylüyorlar. Geçici duygularla yönlendirilen kararlar alıyorlar ve bunun bedelini ağır ödüyorlar. Kaç kez ani bir öfkeyle karar verdiniz ve hemen ardından pişman oldunuz? Birinin dilini veya öfkesini kontrol edememesi nedeniyle kaç fırsat kaçırıldı? Zirveye ulaşan ve sonra tam da bu öz denetimden yoksun oldukları için her şeyini kaybeden yetenekli insanlar tanıdım. Dünyanın tanıdığı en büyük dahilerden biri olan Nikola Tesla, parlak bir zekaya sahipti. Ancak işlerini iyi yönetemedi ve duygularını her zaman kontrol edemedi. Diğerleri icatları imparatorluklara dönüştürürken Tesla hayatını yalnız ve parasız bitirdi. Yetenek onun için kapılar açtı. Ama öz yönetim eksikliği birçok kapının sonsuza dek kapanmasına neden oldu. Ben kendim, bazen acı verici bir şekilde, kendini kontrol etmenin dışarıdan herhangi bir zenginliği elde etmekten daha zor olduğunu öğrendim. Düşüncesiz sözler, kariyerimdeki önemli ilişkileri neredeyse mahvetmiş zamanlar oldu. Diğer zamanlarda aceleci kararlar neredeyse değerli fırsatları kaçırmama neden oldu. Zamanla küçük duygular tarafından yönetiliyorsa, büyük fikirlerle dolu bir zihne sahip olmanın bir işe yaramadığını fark ettim. Ve bu sadece para veya iş hakkında değil. Kaç aile, biri öfkesini kontrol edemediği için yıkıldı. Gururun akıldan daha yüksek sesle konuşması nedeniyle kaç umut vadeden kariyer sona erdi. Hayat, kendini kontrol etmeyenlerden yüksek bir bedel alır. Frensiz güçlü bir araba gibidir, hızlı gidebilir ama er ya da geç kaza yapacaktır.
Durmayı, nefes almayı, hareket etmeden önce düşünmeyi öğrendiğinizde bir şeyler değişir. Her savaşın yapılmasına gerek olmadığını, her kışkırtmanın bir cevabı hak etmediğini, her dürtünün bir karar haline gelmemesi gerektiğini fark edersiniz. Ve paradoksal olarak kendinizi ne kadar çok yönetirseniz, dünya sizinle o kadar çok işbirliği yapar gibi görünür. Çünkü doğru kapılar ne zaman hareket edeceğini ve ne zaman bekleyeceğini bilenler için açılır. İncil bize önce Tanrı'nın krallığını ve onun doğruluğunu aramamızı, tüm bunların da bize ekleneceğini öğretir. Ancak gerçek şu ki, çoğu insan tam tersini yapar. Hayatlarını para, statü, maddi malların peşinde koşarak geçirirler ve içlerinde boşluk kalır. Sanki sürekli susuz kalıyorlar ama tuzlu su içiyorlarmış gibi. Kaç zengin insan tanıdınız ama mutsuz görünüyorlardı. Kendinizi kaç kez daha fazla kazanırsanız, daha çok alırsanız, daha çok şeyiniz olursa tatmin olacağınızı düşündünüz. Ve bunu başardığınızda tatmin duygusunun kısa sürdüğünü keşfettiniz. Paranın harika bir hizmetçi ama korkunç bir efendi olduğunu öğrendim. Nihai hedef olduğunda her şey anlamını kaybeder. Örneğin Andrew Carnegie çok net bir vizyona sahipti. Sadece kendi çıkarı için değil, aynı zamanda kütüphaneler açmak, okulları fonlamak, tıpkı kendisi gibi bir zamanlar hiçbir şeyle başlayan diğer gençler için fırsatlar yaratmak için zenginleşmek. Amacı kendi cebinin ötesine uzanıyordu ve bu yüzden serveti sadece rakamlardan ibaret değil, bugün bile süren bir mirastı. Thomas Edison gibi insanlarda da bunu gördüm. Sadece para kazanmak için değil, dünyayı aydınlatmak, insanların hayatlarını iyileştirmek için çalıştı. Para daha büyük bir amacın sonucuydu, başlangıç noktası değildi. Karın ötesinde bir vizyona sahip olanların kapılarının daha kolay açılması ilginçtir. Sanki hayatın kendisi, kendilerinden daha büyük bir şey düşünenlerin lehine komplo kuruyormuş gibi. Bunu o kadar derinden yaşadım ki, görmezden gelmek imkansız hale geldi. Bir noktada, görevimin sadece başarı hakkında yazmak veya olağanüstü erkek ve kadınların hikayelerini toplamakla sınırlı olmadığını fark ettim. Gerçek işim, insanların kendi içlerinde, kendi hayatlarını dönüştürmek için gerekli gücü ve cesareti bulmalarına yardımcı olmaktı. Ve bu sadece tavsiye vermek veya yolu göstermekle ilgili değildi, aynı zamanda içsel bir değişimi kışkırtmak, genellikle korku, şüphe ve sınırlayıcı inanç katmanlarının altında uykuda yatan o kıvılcımı uyandırmakla ilgiliydi. Bunu anladığımda her şey neredeyse doğal olarak değişmeye başladı.
Daha önce uzak gibi görünen tanıma, onu aramadan bana gelmeye başladı. Daha önce kıt gibi görünen kaynaklar, amacım gerçekten inandığım şeyle uyum sağladıkça çoğalmaya başladı. Ve daha önce çok nadir görünen fırsatlar, sanki evrenin kendisi niyetimdeki açıklığa yanıt veriyormuş gibi her yerden çıkmaya başladı. İşte o zaman güçlü bir gerçeği fark ettim. Amacı hırsın üstüne koyduğunuzda başarı bir hedef olmaktan çıkar ve kaçınılmaz bir sonuç haline gelir. Bu yüzden çok fazla insan acele eder, durmadan çalışır, mal biriktirir ama günlerinin sonunda bir şeyin eksik olduğunu hisseder. Çünkü gerçekten bir şey eksiktir. Bir yön eksikliği, daha yüksek bir amaç eksikliği vardır. Ve bu olmadan her başarı çok küçük, her zafer eksik görünür. Daha fazlasına sahip olmaktan öte bir amaç keşfettiğinizde, para kendi başına bir amaç olmaktan çıkar ve çok daha büyük ve çok daha tatmin edici bir şey için sadece bir araç haline gelir. Hayatları dönüştüren sessiz bir güç vardır ve bu, gününüzün küçük alışkanlıklarını nasıl yönettiğinizde yatmaktadır. İnsanlar başarının büyük kararlardan veya olağanüstü anlardan geldiğine inanma eğilimindedir. Ancak hayat boyunca öğrendiğim şey, sarsılmaz bir kader inşa eden tekrarlanan, neredeyse görünmez eylemlerdir. Her gün aynı saatte kalkmayı seçtiğinizde, çalışmaya başlamadan önce ortamınızı düzenlediğinizde, sorunlar yerine çözümler hakkında düşünmeye günlük birkaç dakika ayırdığınızda, bunların tümü fark edilmeyecek kadar küçük görünür, ancak güç tam da burada yatmaktadır. Bu alışkanlıklar zihninizi her gün aynı bitkiye su veren bir bahçıvan gibi disiplin ve netlikle çalışacak şekilde şekillendirir. İlk başta hiçbir şey değişmez gibi görünür. Ancak zamanla bu bitki kökünden sökülmesi imkansız güçlü bir ağaca dönüşür. Hayatınızda da böyledir. Her günlük alışkanlık bir tohumdur. Fark, hangi tohumları ekmeyi seçtiğinizde yatmaktadır. Çünkü zamanın toprağı amansızdır. Hem disiplin tohumlarını hem de ihmal tohumlarını yetiştirecektir. Bu nedenle küçük alışkanlıkları yönetmek aslında geleceği yönetmektir. Sadece zenginliğin değil, her başarıya anlam veren bir amacın peşinden koşun. Çünkü para tek başına ruhun boşluğunu doldurmaz ama daha büyük bir sebebin sonucu olduğunda hayat anlam kazanmaya başlar. Burada bana katıldığınız için teşekkür ederim ve bana devam edin. Çünkü bir sonraki videoda bilgelik evriminizde bir adım daha yükselecek ve şimdi olduğunuzdan yüzde bir daha iyi olacaksınız. Sizi bekliyor olacağım.